Nasrun minallah ve fethun karib. İşte dediler ki kimse bizi yenemez ve vadiye girdiler. Önlerinde kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vardır. Tam vadiye böyle girdiler. Oklar yağmur gibi gelmeye başladı. Allahu Ekber. Bir sağdan bir soldan birçok şehit düştü orada. Kaçıyorlar. Ömer kaçtı, Osman kaçtı. Göreceksiniz Müslümanlar nasıl kaçışıyorlar. Hazreti Abbas radıyallahu anh yüksek bir taşa çıktı. Ey ashab-ı kiram, ey, ey biat edenler neredesiniz? Allah Resulü buradadır. Siz nereye gidiyorsunuz? Ashab-ı kiram kaçarken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem atın üzerinde ana Muhammed ibn Abdullah diyor. Ben Muhammed Abdullah'ın oğluyum diyor. Kaçmıyordu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İlerliyordu aleyhissalatü vesselam. Tabii ki bunlar Hazreti Abbas'ın o çağrısı duyunca toplandılar ve bir rivayette Allah onlara melek gönderdi. Ya gururlandılar ya, nasrun minallah, bizi kimse yenemez dediler ama gaflete düştüler. Zaferin Allah'tan geldiğini unuttular, gaflete düştüler. İşte daha sonra Müslümanlar toparlandılar ve ganimetler elde ettiler. Ganimetler toplandılar. İşte yarın gideceğimiz o Cirane mahallesine topladı. Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekkelilere biraz daha fazla verdiği için İslam'a bazı kimseler daha yeni girmişti ve bazı kimseler mallarıyla beraber daha fazla orduya destek, acaba Allah Resulü bana çok verir mi düşüncesiyle böyle mallarını fazla vermiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları göz önünde bulundurarak bazı kimselere fazla verdi. Bazı kimseler ve bunların arasında münafıklar var. Dediler ki bak bak bak, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli arkadaşlarına, akrabalarına şimdi ganimetleri dağıtacak. Biz de ellerimizi kollarımızı sallaya sallaya Medine'ye gideceğiz. Allahu Ekber. Nasıl? Öyle. Ve Subhanallah bu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kulağına gitti. Hemen ey ashabım, Mekkeliler böyle, Medine'liler böyle toplansın ve çağırdı. Bazı kimselere ne oluyor ki böyle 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 söylüyor. Demiyor bak sen, sen, sen böyle böyle demişsiniz. Ahlaka bakın. Niye? Onları rencide etmesi için, üzmemek için. Diyor ki bazı kimseler ne oluyor? Böyle böyle söylüyor. Adam atladı oradan. Ya Resulallah bunu demek istemedim. Dedi ki niye sen kendini teşhir ettin ki? Ben seni zikretmedim. Alimler diyorlar ki onlar münafıklardır. Ve dedi ki ashabım evet bazı sebeplerden dolayı ben kardeşlerinize sizden daha fazla verdim.
Siz bunlar Mekke'de bizi taşlarken o Medine'deki olan kardeşleriniz beni gülle karşıladınız. Beni kovdukları zaman siz el bana bark yaptınız. Bazı sebeplerden dolayı bunları verdim, verdim ama istemez misiniz onların ganimetlerin çoğunu alsınlar, ben de sizinle geleyim, istemez misiniz? Dediler ki ya Resulallah, siz bizimle beraber mi geleceksiniz? Evet dedim, ben sizinle beraberim. İşte o zaman dediler ki ey Allah'ın Resulü, bütün ganimetler kardeşlerimiz alsınlar, sen bize yetersin ya Resulallah. Ve bu şekilde adaletli bir şekilde aralarını buldu sallallahu aleyhi ve sellem. Ciranın kısacası bu şekildedir. Yarın inşallah saat yedide otobüs, otobüsümüz geliyor ve hareket edeceğiz İnşallah. Ondan sonra Kabe'ye ömrümüz zaten bir Ten'im ömrümüz, bir de Taif ömrümüz kalıyor inşallah. Rabbim ibadetlerimizi kabul etsin. Rabbim Tebareke ve Teala bir daha buraya gelmeyi nasip eylesin ve Rabbim bizleri Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Allahümme ya azim sultan, ya kadim ihsan, ya basit rızık, ya daimen ni'am, ya kesir hayrat, ya mucib da'avat, ya Rabbul aradin ve semavat, ya men la zeval li mülkihi ve la fana. Allahümme tekabbel umretena ya Allah. Allahümme tekabbel umretena ya Allah. Allahümme tekabbel tavafena ya Allah. Ve ruddena ila ehlina salimine galimine ya Rabbil alemin. Ya Rabbi günahlarımızı rahmetinle affeyle. Yaşayanlarımızı hayırlar ihsan eyle. Son nefesimizde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı söylemeyi nasip eyle. Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertlerimize deva ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi mülkün sahibi sensin Allah'ım. Mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden alırsın. İnneke ala kulli şeyin kadir. Ne olur ya Rabbi sen her şeye kadirsin. Buradan kalkmadan önce ey kullarım, kumu mağfurun lekum, kalkınız günahlarınızı bağışladım diye kullarından bizleri eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yapmış olduğumuz ömrelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Tavaflarımızı kabul eyle ya Rabbi. Çocuklarımızı ıslah eyle. Ölen annemizi babamızı rahmet eyle. Hayattaysa hayırlı yaşamlar ihsan eyle. Zürriyeti olmayan kardeşlerimize salih zürriyetler nasip eyle ya Rabbil alemin. Ya Rabbi mülkün sahibi sensin Allah'ım. Senden istiyoruz. Kime gidelim sen var iken? Kimden isteyeyim sen, sen var iken? Bilerek ve hatta bilmeyerek yapmış olduğumuz bütün günahlarımızdan tövbe ediyoruz Allah'ım. Ne olur günahlarımızın yüzünden bizi azap etme ya Rabbi. Rahmet sana yakışır ya Rabbi. Ya Rabbi halis olmayan amelden. Ya Rabbi, Ya Rabbi Arafat'ta, Arafat'ta nasıl dünkü topladığımız gibi mahşerde de toplanacağız. İşte o gün gelmeden ya Rabbi, Ya Rabbi sorgumuzu almadan Allah'ım buradan dünyada iken günahlarımızı affeyle ya Rabbil Alemin. Affeyle ya Rabbil Alemin. Affeyle ya Rabbil Alemin. Çocuklarımızı ıslah eyle. Çocuklarımızı ıslah eyle. Ve son olarak hep beraber Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Son sözümüz eyle ya Rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillah. Şuradan oturun. Bismillah.